Efendim anneciğim?
Video çek.
Video mu çekeyim seni? Kırlentleri mi taşıyorsun?
Birisi geldi bana da.
Bir fikir mi geldi sana?
Ben böyle yaptım.
Vay canına. Oğlum çok güzel yapmış. Bunun adı çuff çuff tren olsun mu Gündüzcüğüm?
Aldım.
Okey. Sen trene mi bineceksin?
<laughs> Dediye.
Kırlentleri hiç koltukta bırakmıyorsun Gündüzcüğüm.
Evet.
Hep yerlerde geziyorlar.
<laughs> Ben YouTube'dan mutluyum.
Çok mu seviniyorsun sen?
Ben iki yerden attım.
Evet. Bravo aşkıma.
Saniye.
Bin bakalım hadi.
Uçuyor.
Senin zekanı yerim ben. Yakışıklı sevgilim.
Ben uçacağım.
Oo, düşmeden. Evet, az kaldı, başarıyorsun. Evet, hadi.
Verdim.
Evet, işte başardı oğlum. Bravo aşkıma. Evet.